Bu alanların hangilerinde tersiyerde Alp orojenezi ile oluşmuş yüksek dağlık alanlar bulunur? Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Tersiyerde Alp orojenezi ile arkadaşlar Alp Himalaya dağları oluşmuştur. Baktığımız zaman buradaki Alp Himalaya dağlarımız nelerdir? Apalaşlar, e, Helsinyen ve Kaledoniyen kıvrımıdır. Bu bölümde Amazon dediğimiz yağmur ormanları vardır. Baktığımız zaman e, bizim ülkemizde Alp orojenezi ile oluşmuş Toros dağları vardır. Baktığımızda Himalayalar yine Alp orojenezi ile oluşmuş, tersiyerde oluşmuş dağlardır. Dolayısıyla üç ve dört bizim için cevabımız olacak. Yani E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi bunlar arasında yer alır demiş. Baktığımız zaman Türkiye'de dağ oluşumu, orojenez hareketleriyle meydana gelen çeşitli yer şekilleri vardır. Orojenez diye belirtmesinin sebebi orojenez sonucu arkadaşlar iki dağ stili oluşur. Biri kıvrımlı, bir diğeri kırık dağlar. Kıvrımlı dağlar kıvrım şeklindedir. Üste antiklinal, alta senklinal deriz. Kırıklı dağlar kırılma sonucu oluşur. Çukurlar, daha doğrusu alçak yerler ve yüksek yerler olur. Yüksek yerlere graben, alçak yerlere horst deriz. Yani iki şekilde oluşuyor orojenez sonucu. Bir de dağlarımız nasıl oluşur? Volkanizma sonucu da dağlarımız oluşabilir. Baktığımız zaman Çukurova Deltası zaten delta oluşumudur. Orojenezle alakası yoktur. Yine Tuz Gölü e, tektonik bir göldür. İstanbul Boğazı orojenezle alakası yoktur. Epirojenezle alakalı bir durumdur. Erciyes Dağı volkanizma sonucu oluşmuş volkanik dağdır. Gediz Graben Ovası yine Graben bahsettiğimiz orojenez sonucu kırılma oluşmuştur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Yükselen bu kısımlara ne ad verilir? Akarsu, rüzgar ve buzul gibi kuvvetlerin aşındırdığı materyaller taşınarak okyanus ve deniz tabanlarında birikir. Bu çanaklarda biriken malzemelerden oluşmuş tortulu tabakaların yan basınçlarla sıkışması sonucunda tabakaların esnek kesimleri kıvrılarak yükselir demiş. Baktığımız zaman bize aslında kıvrımlı dağlardan bahsediyor. Kıvrımlı dağlarımızda bir kıvrılma meydana geliyordu. Yukarıdaki kısma antiklinal, aşağıdaki kısma da senklinal ismini veriyorduk. Dolayısıyla Graben ve Horst kıvrılma değil kırılma sonucu oluşurlar. Regresyon e, ve transgresyon da diyebilirdi buraya. E, bu e, baktığımız zaman epirojenezle alakalı bir durumdur. Senklinal aşağıda kalan kısmımızda ama bize yükselir demişti. Yüksekte kalan kısımdan bahsediyor. Dolayısıyla antiklinalden bahsediyor. Cevabımız bu yüzden A seçeneğidir.
Alp Himalaya orojenezi ile meydana gelen genç kıvrımlı yüksek dağlar aşağıdaki ülkelerin hangisinde rastlanmaz? İtalya'da Alp dağları vardır. Dolayısıyla İtalya'da rastlanır. İran'da Zagros dağlarının olduğu kesim yine aynı şekildedir. Ee, İsviçre'de yine Alpler vardır, İtalya, İsviçre'de. Yunanistan'da yine Alp orojenezin devamı e, dağlarımız vardır. Ancak İsveç bölümünde böyle bir dağ durumu yoktur. Zaten eski bir, bir kara parçasıdır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Bu alanların hangilerinde kırıklı dağların varlığı nedeniyle şiddetli yer sarsıntıları meydana gelme olasılığı daha fazladır demiş. Baktığımız zaman kırık dağlar nerelerdedir diye soruyor. Ülkemizde kırık dağlar deyince aklımıza gelmesi gereken ilk bölge Ege bölümüdür arkadaşlar. Dolayısıyla birinci bölgeyi kesinlikle alıyoruz. Ancak ikinci bölgede kıvrımlı dağlarımız vardır. Dördüncü bölge ise arkadaşlar dağ konusunda fakir bir yer diyebiliriz. Üçüncü bölge yine Nur Dağları diye nitelendirdiğimiz dağlarda kırıklı dağlar arasındadır. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç yani B seçeneğidir. Bu yapıya sahip alanlar haritadaki numaralandırılmış yerlerin hangisinde daha fazla bulunur demiş. Baktığımız zaman aşağıda yer kabuğunun levha hareketleri sonucu kıvrılmayla meydana gelen bir yer yapısı gösterilmiştir. Kıvrılma dedi. Arkadaşlar kıvrılma diyorsa baktığımız zaman birinci bölge zaten bizim için ovadır. Bu bir dağ yapısıdır. Dolayısıyla burada görülmesi çok mümkün değildir. Yine dördüncü bölümümüzü de eleriz. Neden eleriz? Çünkü yine burası da bir ovadır, çukurovadır. Dolayısıyla kırıklı bir yapıdan söz etmek doğru olmaz. Yine ikinci bölgeyi de eleriz. Neden? Çünkü ikinci bölge Ege bölümümüzdür. Ege'de de kıvrımlı dağlar değil, kırık dağlar yoğunluktadır. Zaten geriye arkadaşlar üç ve beşinci bölgemiz kalıyor. üç ve beşin olduğu D seçeneği de cevabımızdır. Aşağıda levha hareketlerinin etkisiyle ortaya çıkan orojenez meydana geldiği bir yer yapısı gösterilmiştir. Bu yer yapısının özellikleri ve görüldüğü yerle ilgili olarak ifadelerden hangileri söylenebilir? Öncelikle bize kırılma sonucu bir orojenezden bahsetmiş. Kırılma olduğu için üstteki kısma horst diyorduk. Alttaki kısma graben diyorduk ve buralarda faylanmalar meydana gelir. Yani aslında faylar birer çatlaklardır diyebiliriz. Baktığımızda ülkemizde en fazla Ege bölümümüzde yer alıyordu. Ayrıca bu tarz bir bölge varsa Bu faya bağlı olarak deprem riski çok yüksektir. Ayrıca bölgede jeotermal kaynaklar da yaygındır diyebiliriz. Jeotermal kaynak dediğimiz neydi? Sıcak su kaynakları idi. Bakıyoruz öncüllerimize. Bir sıcak su kaynakları bakımından zengindir. Evet, kesinlikle az önce söyledik. Afrika'nın doğusundaki göller bu çukurlar içerisinde yerleşmiştir. Evet, kırılma sonucu oluşan çukurlar özellikle Afrika'nın doğusunda fay hattının bağlı fay hattının olmasına bağlı olarak oluşmuştur. Türkiye'de Ege bölgesinde e, oluşum fazladır. Kesinlikle az önce değinmiştik zaten. Yer kabuğunda yumuşak yapılı tabakaların kıvrılmasıyla oluşur. Kıvrılma değil, kırılma dedik az önce. Kırılma yaşanıyorsa da yer kabuğu tabakası yumuşak değil, biraz daha serttir. Yumuşak olsaydı kıvrılma meydana gelir idi. Dolayısıyla da cevabımız bir, iki ve üçün olduğu E seçeneğimizdir. Aşağıdaki haritada yeryüzündeki önemli orojenez alanları gösterilmiştir. Haritaya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir demiş. Öncelikle orojenez dağ oluşumuyla alakalı bir kavramdır. Yani oluşumla ilgili, dağ oluşumuyla ilgili bilgi verdiğini gösteriyor. A. İran ve Endonezya adalarının bulunduğu alanlarda yaşlı Huron kıvrımları vardır demiş. İran ve Endonezya dediğimiz, özellikle Endonezya dediğimiz kısım burayı olarak kabul edersek İran kısmımızda hemen Türkiye'nin alt kısmıdır arkadaşlar. Baktığımızda Alp Himalaya kıvrımlarının olduğu bir yerdir. Alp kıvrımları yaygındır. Dolayısıyla burada bir hata yapılmış. B. Arap Yarımadası'nda çok sayıda geç kıvrımlı dağ sıraları vardır. Arap Yarımadası diye gösterdiği yer burasıdır arkadaşlar. Yani sarıyla gösterilen yerdir. Sarı da Huron kıvrımların yani eski kıta çekirdeklerinin olduğu bir yerdir. Arazi yaşlıdır. Dolayısıyla burada bir hata yapılmış diyoruz. C. Türkiye Alp kıvrımlı sisteminde yer alan jeolojik bakımdan genç bir ülkedir demiş. Kesinlikle Türkiye Alp Himalaya kıvrımlı dağ sisteminden gelir. Bu da Türkiye'nin yaklaşık üçüncü jeolojik zaman olarak kabul ettiğimiz tersiyer devrinde meydana gelen bir kısımdır. Dolayısıyla hem Türkiye'nin genç olmasına, buna bağlı olarak da depremlerin yaygın olmasına neden olan bir durumdur. Dolayısıyla C seçeneğimiz de doğru söylemiş. D. Amerika kıtasının batı kıyıları orojenik bakımdan yaşlı arazilere sahiptir demiş. Batı kıyılarıma baktığım zaman arkadaşlar, batı kıyıları Alp Himalaya dediğimiz, daha doğrusu Alp diyelim daha doğru olur. Alp kıvrımlarının yaygın olduğu bir yerdir. Ama bize ne demişti arkadaşlar? Yaşlı arazilerin olduğu bir yerdir. Yaşlı araziler biraz daha batıda değil doğu kısmında diyebiliriz arkadaşlar. Burada da bir hata durumu var. E, Akdeniz kıyılarındaki ülkelerin tamamında Kaledoniyen ve Hersiyen kıvrımlarına rastlanır. Şimdi Akdeniz e, kıyısındaki de, de özellikle baktığımız zaman e, koyu renkli Alp kıvrımlarının olduğu renkle gösterilmiş. Dolayısıyla burada da bir hata durumu var. Zaten buradaki dağlarımız nelerdi? Atlas Dağları gösterilmiş, yine Alp Dağları gösterilmiş. Türkiye'de yine Toroslar olarak kabul edebileceğimiz, e, Ege bölümünü kabul edeceğimiz bir durum var. Dolayısıyla burada da bir e, problem var. Yani doğru değil. Cevabımız bu yüzden C seçeneğidir.